8. güne hoş geldin. Hazırsan matında rahat bir bağdaşa doğru yerleş ve başlayalım. Ayakları kolay bir bağdaşa doğru yerleştir. Omuzlarını geriye doğru yuvarla ve sırtın arkası dik olsun. Rahat bir meditasyon oturuşunda başın tepesinden yukarıya doğru uza, oturma kemiklerinden yere doğru ağırlığını bırak. Birkaç dakika doğal akan nefese doğru davet et dikkatini. Belki ujjayi nefesleri pratiğine dahil etmek için burası güvenli bir alan olabilir. Yavaş yavaş burundan aldığın nefesi boğazın arkasını kısarak yine burundan uzun ve sakin bir şekilde verdiğin nefesleri hatırla. Hazır hissettiğinde yavaşça bağdaşını çöz ve sırt üstü bir yatışla başlayacağız. Sırt üstü bir yatışa yerleştikten sonra sağ dizi göğüs kafesine doğru çek ve ayak bileklerini birlikte daireler çizmeye başla. Serbest daireler bunlar. Canın nasıl istiyorsa belki bir iki tane. Ve sonra omuzları ve başı yerden sıyır aldığın nefesi. Sol ayağı da yerden havaya doğru kaldır. Ellerle ileriye doğru uzamaya devam ederken sanki burnun ucuyla sağ dizine dokunmak istiyorsun. Ve rahatsan sağ ayağı da yukarıya doğru uzat. Sol bacak hala yerden yukarıda uzamaya devam ediyor. Ve aldığın nefeste dizleri çek göğüs kafesine ve Navasana'ya doğru yerleş. Rahatsan ayakları uzat gökyüzüne doğru. Sırtın arkası olabildiğince dik, karın aktif. Ayaklar yere, baş yere. Daha sonra sol dizi çek göğüs kafesine. Önce ayak bileğini rahatlat, sağa sola doğru dairelerle birlikte. Ve hazır hissettiğinde önce başı kaldır, omuzları sıyır yerden, sağ bacağı ileriye doğru uzat. Kollarla da ileriye doğru uzamaya devam et.
Nefesini tutma, karnı topla içeri ve yukarıya doğru. Rahatsan uzat sol ayağı da tavana doğru. Arka bacağın tam düz olmuyorsa, dizin hafif bükülü kalıyorsa mümkün. Belki tam yukarı değil hafif ileri uzatıyorsun. Daha sonra aldığın nefese çek dizleri göğüs kafesine, gel kalçaların üzerinde bir oturuşa navasana için. Aldığın nefesle ayak tabanları ileri, dizler düzleşsin. Sırtın arkası olabildiğince dik. Nefesi verirken çok yavaş bir şekilde tekrar mata doğru yerleş. Ve ayakların ikisini birden tavana doğru uzat. Dizler hafif bükülü olabilir. Ve sonra ayak tabanlarını odanın sol köşesini göster. Ve tekrar sağ köşesine doğru gel. Sanki topuklarınla U çizer gibi düşün bunu. Sağ köşeden sol köşeye doğru geçerken bir U çizerek ortaya doğru gel. Sonra tekrar sol köşeye doğru ayak tabanları. Nefesin akmaya devam ediyor. Karın aktif. Ve tekrar sağ köşeye. Topuklarından yukarıya doğru uzama hissini yakala. Arka bacak kasların aktif. Ve tekrar aldığın nefesle ortaya doğru getir bacakları. Dizleri çek, göğüs kafesine doğru bir sarıl. Bir iki nefes kaldıktan sonra ayak tabanları gelsin yere. Avuç içlerin yerde. Ve dolan nefeste kalçaları yukarıya doğru gönder. Elleri de başın tepesinden geriye doğru uzat. Nefesi verdiğinde yavaşça kalçalar yere, eller başladığın yere. Dolan nefesle birlikte iç bacakları birbirine doğru sıkarak yukarıya doğru gel. Verdiğin nefesle eller tekrar yere gelsin. Dolan nefese bir kez daha kalçalar yukarı, kollar geriye. Verdiğin nefesle gel bu sefer mata ve başı boynu yerden sıyır. Dizleri çek göğüs kafesine ve aldığın kuvvetle bir oturuşa doğru gel önce. Oradan dört ayağa doğru yerleş. Parmaklarını tak matına doğru ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Ujjayi nefesleri biraz daha davet edebilirsin eğer unuttuysan pratiğine burada. Belki bir topuk aşağı, bir topuk yukarı, dizleri bükerek. İlk aşağı bakanda bir parça arka bacak kaslarını biraz daha açılmaya davet edebilirsin. Sırtın arkası uzun.
Ellerin arasına doğru bak hazır hissettiğinde ve omuzları el bileklerinin üzerine doğru getirerek plank'e yerleş. Devam et plank'te kalmaya. Nefesi tutmadığından emin ol ve verdiğin nefesle dirsekleri geriye doğru bükerek tam yol yere doğru gel. Eller göğüs kafesinin iki yanındayken aldığın nefesle yukarıya doğru açıl. Verdiğin nefesle tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Bak ellerin arasına, sıçrayarak ya da iki büyük adımda gel ellerin arasına yarı yola açıl. Verdiğin nefeste Uttanasana. Dolan nefeste kocaman ellerle birlikte yukarıya doğru gel. Verdiğin nefesle Namaskar Tadasana. Tadasana'da bir kez daha bul merkezini ve aldığın nefesi yukarıya doğru uza. Ver nefesi Uttanasana'ya katlan. Al nefesini Ardha Utta. Verdiğin nefesle eller yere, iki büyük adımda plank. Ver nefesi Chaturanga. Dolan nefesle yukarı bakan köpek. Verdiğin nefesle tekrar aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru bak. Belki sıçra bu defa yarı yola açıl. Verdiğin nefesle Uttanasana'ya katlan. Dolan nefes taşısın seni Urdhva Hastasana'ya. Ve verdiğin nefesle Namaskar Tadasana. Al nefesi uza yukarı önce. Ver nefesi katlan kalçalarından ikiye. Dolan nefesle yarı yola doğru gel. Verdiğin nefesle ister sıçrayarak ister iki büyük adımda Chaturanga'ya yerleş. Dolan nefesle yukarı bakan, verdiğin nefesle tekrar aşağı bakan köpektesin. Omuzlar el bileklerin üzerine plank. Oradan getir sağ ayağını sağ elin içinde yere, sol topuğu düşür yere ikinci savaşçı için. Dolan nefeste kollarla iki yana doğru açılırken ikinci savaşçıya yerleştikten sonra aldığın bir sonraki nefeste ters savaşçıya gel. Ve sağ dizi sağ üst bacağa doğru yerleştir. Sol kolla başın tepesinden ileriye doğru uza. Burada kalabilirsin. Rahatsan kolu geriye doğru yuvarla. Sağ el gelsin yere. Ve rahatsan sağ elinle sol elini bedenin arkasında kavuşturarak üst gövdeni yukarıya doğru aç. Bir nefes kal burada. Sonra elleri çözerek ikinci savaşçıya yerleş.
Eller gelsin bedenin önünde yere, arkadaki topuğu sıyır yerden ve aldığın nefesi yüksek hamleye doğru açıl. Verdiğin nefeste ağırlığını öndeki bacağına doğru ver ve üçüncü savaşçıya doğru yerleş. Başın tepesinden ileriye doğru uza, ayak tabanından geriye. Ve hiç dengeni bozmadan aldığın nefesle getir arkadaki bacağı, çek dizi göğüs kafesine, kollarla birlikte yukarıya doğru uza. Karşıda kendine sabit bir nokta bul, dengen eğer çok kayboluyorsa. Ve hazır hissettiğinde sol bacağı geriye doğru gönder bir kez daha yüksek hamle için. Ve dolan nefesle kollarla uza yukarıya. Verdiğin nefesi arkadaki ayağı bir parça öne doğru taşı, dizleri düzleştir. Ve bir sonraki verdiğin nefeste sol el gelsin sağ ayağın yanında yere. Ya da yere gelmiyorsa belki bir bloğun üzerine yerleştirmeyi tercih ediyorsun. Dolan nefeste sağ kolla yukarıya doğru uza. Üst gövdeni her verdiğin nefeste bir parça daha sağa doğru çevir. Ve üstteki kolunla daireler çizebilirsin nefesle birlikte. Bu sana iyi gelmiyorsa sabit de kalabilirsin. Aldığın nefeste tekrar gel yukarı. Eller gelsin yere, öndeki bacak geriye, aşağı bakan köpeğe yerleş. İhtiyacın varsa mini bir vinyasa'dan geç, artık biliyorsun. Ve tekrar aşağı bakan köpekte buluşalım. Hazır hissettiğinde sol ayağı getir sol elin yanında yere, arkadaki topuğu düşür ikinci savaşçı için. Ve kollarla birlikte iki yana doğru açıl ikinci savaşçıda. Dolan nefeste ters savaşçı. Aldığın nefeste sol kol sol bacağın üzerine, sağ kolla başın tepesinden önce ileri. Rahatsan getir eli dola bedenin arkasında ve sol el gelsin yere. Ve burada da rahatsan sol elinle sağ elini bedenin bacağın arkasında kavuştur. Gövdeni olabildiğince yukarıya doğru çevirme hissini yakala. Arkadaki ayağı sağlam bir şekilde basmaya devam et. Arkadaki ayaktan aldığın güçle ikinci savaşçıya doğru yüksel. Tekrar eller gelsin yere, arkadaki topuğu sıyır yerden ve dolan nefesi yüksek hamleye yerleş. Bir nefes kal burada. Daha sonra ağırlığını öndeki bacağa doğru bükerek sıyır arkadaki ayağı yerden, çek sağ dizini göğüs kafesine doğru. Kollarla birlikte kulakların yanından yukarıya doğru uza.
Nefesini tutmadığından emin ol, burundan ve sakin hala. Ve verdiğin nefesle sağ ayağı geriye doğru uzat, üçüncü savaşçıya doğru yerleş. Sırtın arkası aktif, topuktan geriye doğru uza. El parmak uçların yere gelebilir eğer dengeni kaybettiysen benim gibi. Ve sonra tekrar dizi çek göğüs kafesine doğru, kollarla bir uza yukarıya. Ve bir kez daha verdiğin nefeste sağ ayak gelsin arkada yere. Yüksek hamle için aldığın nefesle yukarıya doğru açıl. Verdiğin nefeste arkadaki ayağı bir parça öne doğru taşı. Dizleri düzleştir. Ve gelsin sağ el sol ayağın yanında yere. Verdiğin nefeste üst gövdeni sola doğru çevir. Ve rahatsan sol kol başın tepesinden yukarıya doğru uzuyor. Ve belki nefesle birlikte sol kolla çok yumuşak daireler çiziyorsun. Eller gelsin yere. Öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Ellerin arasına doğru bak. Omuzları el bileklerinin üzerine doğru taşı. Verdiğin nefesle çaturanga'dan geçerek dolan nefesle yukarı bakan, verdiğin bir sonraki nefeste aşağı bakan köpeğe yerleş. Bir nefes daha kaldıktan sonra ellerin arasına doğru bak ve ellerle ayaklara doğru yürümeye başla ve ikiye katlan. Baş boyun serbest. Hala dizler istediği kadar bükülü olabilir. Önemli olan göğüs kafesini üst bacaklarına yaklaştırmak. Ve aldığın nefesle yavaşça yukarıya doğru uza. Verdiğin nefesle Tadasana'da buluşalım. Matın uzun kenarına bakacak şekilde yerleş. Ayakların arasını bir bacak boyu veya biraz daha fazla arala. Ayakların dış kenarı hafifçe birbirine paralelken kollarla ileriye yukarıya doğru açıl. Verdiğin nefesle sırtın dikken eller bedenin önünde yere doğru gelsin. Ve rahatsan verdiğin nefesle yavaş yavaş katlan katlan katlan. Kalçaların sanki topuklarınla aynı hizaya gelmek istiyor. Dizler belki minicik bükülü eğer koruma ihtiyacı hissediyorsan. Avuç içlerin yere geldiyse bük dirsekleri, başın tepesi belki yere doğru geliyor.
Ve rahatsan ellerinle ayak baş parmaklarından yakalayarak dirseklerini odanın iki yanına işaret et. Sırtın arkası uzun, bacakların arkası aktif, kalçalar aktif. Nefes hala burundan akmaya devam ediyor. Ve elleri çöz, getir matın ortasına ve dolan nefesle yarı yola açıl. Verdiğin nefesle ayakların arasını bir parça kapat. Hazır hissettiğinde sağ elinle sol ayağın dışından yakala. Gövdeyi çevir verdiğin nefesle sola doğru ve sağ kolunla sol kolunla yukarıya doğru uza. Her verdiğin nefesle belki elinle ayağı bir parça daha kendine çekiyorsun. Daha sonra elleri çöz, eli değiştir. Sol elinle sağ ayak bileğinin dışından yakala ya da üst bacağından. Ve sağ kolla yukarıya doğru uza. Hazır hissettiğinde elleri çöz. Ve yavaş yavaş ayakları kapatarak ayaklar dışarıya doğru bakarken Malasana pozuna doğru yerleş. Kalçaları bırak bacakların arasından yere doğru. Ve topukların benim gibi yere gelmiyorsa, havada kalıyorsa belki altlarına bir battaniyeyi rulo yapıp yerleştirebilirsin. Ya da bir yastık. Dirseklerini, iç bacaklarını dışarıya doğru bastırarak bir parça daha başın tepesinden yukarıya doğru uzayabilir misin? Hazır hissettiğinde elleri çöz ve matında rahat bir oturuşa doğru geldikten sonra ayak tabanlarını bedenin önünde bir araya getir. Bırak dizlerini düşsün iki yana ve verdiğin nefese çevir bedeni sağa doğru. Belki el parmak uçların arkada yere doğru gelecek. Ve dolan nefesle ortadan geçerek verdiğin nefeste tam aksi yöne doğru yerleş. Bir nefeste o tarafta kaldıktan sonra bir parça daha ayaklarını kendine doğru çek. Ve verdiğin nefeste ellerle birlikte bacakların arasından ileriye doğru katlan. Ve belki hiç katlanamıyorsun. Yukarıda kaldığında da kalçalarında aynı açılmayı hissediyorsan orası da mümkün senin için. Bir nefes daha kaldıktan sonra yukarıya doğru gel. Ve sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine gelecek şekilde yerleştir. Sağ dizinde sol ayak bileğinin üzerinde gibi. Belki benim gibi dizin eğer çok havada kalıyorsa veya acıyorsa altına bir battaniye, yastık tabii ki yerleştirebilirsin. Burası da derin bir kalça açıcı.
Ama bir parça hissetmek istiyorsan belki sol dirseğini sağ bacağın üzerine doğru yerleştirip hafifçe dizini yumuşakça aşağıya doğru bastırabilirsin. Ve hazır hissettiğinde yavaşça yukarıya doğru gel. Nazik bir şekilde çıkarak ayağı değiştir. Altta olan bacağı üste doğru yerleştir. Bileklerinle dizlerin hemen hemen aynı hizada olsun. Eğer dediğim gibi dizler çok havada kalıyorsa altlarını destekleyebilirsin yumuşak malzemelerle. Ve belki sadece oturduğun yerden benim gibi ellerinle dizini hafifçe aşağıya doğru yönlendirebilirsin. Kalçalarındaki hisleri fark ederek. Dolan nefesle yavaşça yukarıya doğru gel. Ayağı nazik bir şekilde ileriye doğru uzat. Kalçalar oldukça hassas hissediyor olabilir. Vaktini kullan. Sonra ayak tabanlarını getir. Bedenin önünde yere ve dizleri bir tarafa doğru düşür. Eller gerideyken. Sonra belki diğer tarafa çok yumuşak ve nazik bir şekilde birkaç tur. Dizler bir tarafa düşsün, sonra ortaya, sonra diğer tarafa. Ve sonra ayaklarını matında ileriye doğru uzat. Ve son dinlenme pozu Shavasana için neye ihtiyacın varsa, belki üstünü örtmek, belki bir yan yatış bugün için, belki daha yumuşak bir yerde bırakmak kendini. Evde olmanın avantajını da kullanarak son dinlenme pozuna doğru yerleş ve dilediğin kadar kaldıktan sonra dersi sonlandır. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiysen ve seri şu ana kadar senin için iyi gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutma videoları. Deneyimini benimle de paylaşırsan çok mutlu olurum.